Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Hatay usulü etli şahane bir keşkek tarifi hazırladım. Bu lezzeti kesinlikle denemenizi tavsiye ediyor. Sizleri çok fazla bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Akşamdan 3 bardak buğdayımı güzelce yıkayıp ıslatmaya bırakmıştım. Sabah güzelce yıkadım. Tekrardan suyunu süzdüm ve düdüklü tencereye aldım. 3 parça bonfile et kullandım arkadaşlar. Her birini ikişer üçer parçaya böldüm. Üzerine bir tane kırmızı kapya biber, bir tane kuru soğan, 2 diş sarımsak, birer tatlı kaşığı tuz, karabiber, kırmızı toz biber ve kimyon ekledim. Üzerini geçecek kadar su ekleyip düdüklü tencerenin kapağını kapattım. Kaynamaya başladıktan sonra ocağın altını kıstım. Kısık ateşte 1 saat pişirdim arkadaşlar. Buğday çok fazla köpürdüğü için yarım saat sonra açıp bir kontrol ettim. Suyu falan azaldıysa diye. Ama su eklemesi yapmadım. Suyu yeterli geldi. 1 çay bardağı sıvı yağını iyice ısıttım ve keşkeğin üzerine döktüm ve dövme işlemine başladım. Et ve buğdayları iyice dövelim. Yaklaşık 4-5 dakika bu işlemi devam ettirdim arkadaşlar. Çok fazla iri sevmediğim için 1 dakika kadar da blender ile şöyle bir iki defa karıştırıp bıraktım. Eğer tarifimi buraya kadar izlediyseniz beni nerelerden izlediğinizi yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Ve keşkeğimin son hali bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde bile servis edilebilir. İnanılmaz güzel oldu. Ben üzerine biraz sos hazırladım. 2 yemek kaşığı tereyağı erittim. İçerisine 1 yemek kaşığı kırmızı tatlı toz biber ekledim. Ve hazırladığım sosu keşkeğin üzerine dökerek karıştırıp bu şekilde servis ettim arkadaşlar. Son hali bu şekilde. Umarım bu lezzeti sizler de dener ve beğenirsiniz. Tarifimi beğendiyseniz sizlerden ricam beğenip yorum bırakmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Bir tarifimin burada sonuna geldim. Bir sonraki tariflerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, afiyetle kalın.